This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
İlginç yani. Şahin Karsu kışkırtma mı?
Evet.
Şahin. Şahin.
Da ekran gitti.
Bizim ekran gitti abi, şey oldu ya.
Kalk kalk.
<chuckles> Şu olunca şu oldu.
Bu kadar korkmayın mı oğlum?
Kalk hadi.
Biz var ya.
Kalk, video çekeceğiz yine.
Abi uyanır uyanmaz ilk iş sigara kullanan arkadaşlara soruyorum. Uyanır uyanmaz ilk işiniz sigara içmek mi?
Evet. Evet abi.
Evet.
Biz yarrağı yedik biliyoruz değil mi?
Niye?
Çok zararlı oğlum. Benim de mesela uyanır uyanmaz ilk işim sigara yakmak.
Demek ki bütün herkes yapıyor.
Harbi mi chat? Peki ne kadar içiyorsunuz? Yani ben yarım paket kadar içiyorum.
Kalkınca.
Tabii kahve mave yani kahvaltı.
Yarım paket ne yaptın, ne yaptın ya?
Sigara.
Ben bir uyanınca bir tuvalette yani o kadar.
Sigara.
Öyle yarım paket olmuyor.
Ben de çok içiyorum.
Benimki biraz çokmuş abi ya.
Bir dal mı? Sikerim lan içiyorum demeyin. Rüzgar yapmayın bari amına koyayım. Bir dal yazmış oraya.
Bir dal bu arada cidden.
Ulan aç karnına içme şu sigarayı ya.
Sana ne oğlum?
Kafaya ne olmuş ama?
Tarih.
Harbi amına.
Saçım nerede lan benim?
Ben kestim.
Ne?
Ben kestim. Kışkırtma yapıyorum sana.
Saçımı niye kesiyorsun?
<laughs> Ananı sikeyim.
Lan kışkırtma yapıyorum ya.
Oğlum fışkırtma ne?
Kışkırtma değil, kışkırtma, kışkırtma.
Bak ben sana bir fışkırtırım. Yavşağa bak. Niye kesiyorsun oğlum saçımı?
Tepkilerini çekiyorum.
Oğlum tepkilerimi çekeceksin diye uyurken şeyimi kes bari.
Boz ağzını da boz.
Oğlum bak, incir ağacından oklava olmaz. Mısır unundan baklava olmaz. Söğüt ağacından zurna olmaz. Senden de yönetmen olmaz. Sil lan o görüntüleri.
Silmiyorum lan.
Sil.
Atacağım lan.
Bırakıyorum lan ben bu işi.
Lan nereye bırakıyorsun oğlum?
Sileceksin. Bırak.
Lan kamerayı bırak Şahin.
Sil. Sil oğlum. Sil lan.
Kamerayı bırak.
Memo ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz Ay'a falan gitmedik.
Ne?
Ay'a hiç gidilmedi.
Nereden biliyorsun?
Ya şöyle düşün. Sen buradan İstanbul'a gittiğinde yolda kaç kez benzin alıyorsun?
İki, üç.
Bak e şimdi şöyle düşün. Yukarıya doğru gidiyor. Lan yukarıda Opet mi var, Shell mi var? Nereden yakıtını alıyor?
Kocaman mekik.
Lan nasıl deposu yetsin? Araban deposu İstanbul'a yetmiyor. on iki ta şeye.
İyi de arabanınki şu kadar, on iki kocaman yani.
Sanmıyorum.
Ben öyle biliyorum.
Nereden biliyorsun?
YouTube'da gördüm. Biri anlatıyordu.
Muhammed yirmi yedi otuz sekiz aylık abone olmuş kardeşim, hoş geldin.
Kim?
Barış Özcan.
Barış Özcan? O kim?
He. YouTuber. Bilim adamı.
Ya bir siktir git. Sen YouTuber'a mı inanıyorsun, mahallenin adamına mı inanıyorsun? Burada biliyor ki bir şey söylüyoruz biz.
Sen nereden biliyorsun? Kaç defa gördün mekik mekik ya?
Hadi birini, birini tamam deposu birine yetti.
Tamam da. Bak. Abi sen ne mezunusun ya?
İlkokul terk. Al. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gördüğün her şeye inanmayacaksın. Böyle işte YouTube'dan izledim de bilmem ne oldu da onlar hep üçkağıt.
YouTube demişken senin YouTube ne oldu?
Ben bıraktım.
Niye?
Bu dünyayı kontrol eden üç aile var ya, Rothschild'ler, Prestij Müzik ve Palo ailesi var ya, onların yüzünden bıraktım ben.
Prestij misin?
Illuminati'ci pezevenklerin hepsi. Piyasada onlarda zaten. Adamlar, tamam işte ben de sana onu anlatıyorum.
Sen niye bıraktın onu soruyorum. <laughs> Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Oğlum niye dalga geçeyim? Ben sana onu anlatıyorum. Diyorum ki adamlar beni kafaya almaya çalıştı.
Sen ajdar mısın?
Ya,
Ne alakası var ya?
neymiş efendim işte seni dünyanın zirvesine çıkaracağız. Ruhunu şeytana satman lazım.
Ya siktirsin gitsin. Koskoca şey seninle uğraşacak amına.
Oğlum uğraştılar diyorum lan, niye inanmıyorsun?
Sen kimsin abi? Sen seninle niye uğraşıyorlar abi ya? Sen
Sen, sen hayırdır ya? Oğlum ha ben bu mahallede böyle gelip seninle çekirdek çitliyorum diye beni çok basit bir adam mı zannediyorsun?
Estağfurullah.
Sikim Muhammed'e bak ya. <laughs> Ya tam böyle hani şimdi bir şey söyleyeceğim genç kardeşlerimize. Tam şey kafası yani, anladın mı o Muhammed?
Öyle şey yapmadım da.
Yok sen şu an hani basitsin dedim bana yani.
Yok. Yok estağfurullah abi. Sen benim abimsin. Sen benim abimsin.
Ha, abin sen o saygını bozmayacaksın. Ne, ne, ne demek sen kimsin ya?
Ama yani sen de biraz o manada demedim. Koskoca Roşit ailesi seninle mi uğraşacak? Onu, onu demeye çalışıyorum yani. Senin şu an varlığından bile bir haberlerdir yani.
Oğlum onlar herkesle uğraşıyor.
Kestik. Bu izlenmez, ben size söyleyeyim.
Nasıl izlenmez oğlum? Mehmet sana geçmedi mi?
Çok güzeldi ya.
Başka bir şey çekeriz. Gerek yok buna.
Ben ben güzeldi bence ya. Ben iyi oynadım.
Değil mi?
Ben iyi oynadım.
Çocuk oyuncu olmamasına rağmen iyi oynadı yani. Oyun verdi bence.
Oyuncuyum ya, ben gittim tiyatroya.
Ha tiyatroya gittin mi?
Bir ay gittim, bir ay.
Bir ay.
He.
Adam oyuncuymuş zaten.
Bir ay gittim abi ya.
Nasıl gitti?
Bunu boş ver. Bak söyleyeyim, kışkırtma çekeriz.
Bu göt de hiçbir şey beğenmiyor ya.
Tutmaz ya. Tutmaz.
Vallahi.
Kışkırtma hiç tutmaz, ben sana söyleyeyim.
Ben de. Bence de
Gider dayak, dayak yersin, mal gibi kalırsın öyle.
Ha.
Estağfurullah.
Ha bak fışkırtma diye saçımı kesti. Bak yarrak gibi geziyorum ortalıkta.
Hakikaten abi sen niye saçını kesmiyorsun ya?
Bu pezevenk kesti işte. Fışkırtma diye bir şey.
Hani devamını niye kesmiyorsun?
Oğlum para yok ki. Videoyu atacağız ki para gelsin. Para yok.
Beş liran da mı yok?
Yok.
Ya bak siz bırakın bunları. Kışkırtma çekelim de. Kime çekeceğiz Şahin, kim var?
Bana.
Sen olmaz.
Niye?
Göründün.
Yani yapacağınız işi sikim sizin amına koyayım ya. Amına sokayım senin ben de.
Bak çocuğu da küstürdün.
Ya sen onu boş ver. Kime çekeceğiz sen onu söyle.
Bizim gayrimeşru çocuklara yapak, şaka yapak.
Süper. Bak ne yapıyoruz biliyor musun? Biz gidelim oraya. Sen ana bacı gir. On numara olur.
Çüş. Ana bacı girersek daha şaka demeye kalmadan bizi şişeye oturturlar. Benim aklıma bir şey geldi.
Dinliyorum, nasıl?
Ta, bende o iş. Sen ne yapacaksın?
Bir numaralı kankim abone ol. Bilal on yedinci ayın kutlu olsun.
Gel bak şimdi mevzulara bak bak.
<laughs> Ananı sikeyim lan, Hürriyet Mahallesi mi burası?
Selamünaleyküm. Bak akşam var ya, polis tüm mahalleye geliyor, bütün tezgahları patlatıyor. Hepinizi de evinden toplayacak.
Sana bu bilgi nereden geliyor baba?
Çünkü ben şikayet ettim sizi.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi!
Abi!
Abi! Bak abi!
Vur lan bunu!
Abi!
Vur lan!
Abi!
Vur lan sen! Dur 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 dur.
Abi kamera şakası çekiyoruz abi. Kışkırtma yapıyoruz.
Lan oğlum böyle şaka mı olur amına koyayım lan?
Abi.
Lan senin filmlerini de izliyoruz amına koyayım. Seni seviyoruz ha. Ama böyle şakaya mı amına koyayım bir gün kurban gidersin.
Eyvallah abi.
Şahin iyi misin?
Amına koyayım şakaya bak hele ya.
Şahin. İyi misin lan?
Neyse amına koy. Ağzıma sıçtılar. Ambulans ara.
Oğlum aradım. Mahalleye giremiyorlarmış. Çarşıya getirin bırakın diyorlar. Seni çarşıya götüreceğiz Şahin, kalk.
Onların amına koy.
Ulan YouTube. Bunların işte fake'leri var amına koyayım yani. Bayağı fake.